Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğal maske serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yapacağımız maske kuru ciltlere, sivilceli ciltlere, aknelerimden nasıl kurtulabilirim? Ya da cildimde aşırı kuruluk, pul pul dökülme yaşıyorum ve nem oranını dengeleyemiyorum diyenlere güzel bir çözümüm var. Şimdi ona geçiyoruz. Doğal maske serimizin ikinci bölümünde gerekli olan malzemeler her zaman söylediğim gibi bu karantina sürecinde hepimizin evinde bulunabilecek malzemeler, küçük ve basit şeyler ama doğurduğu sonuçlar gerçekten güzel ve mükemmel oluyor. Bir yemek kaşığı bal ve bir limon. Bu limonun da sadece birkaç damlası lazım. Böyle bir kaseye koyuyorsunuz. Sonra birkaç damla limonu ilave ettikten sonra bir çay kaşığıyla karıştırıyorsunuz. Arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi maskeyi uygulamadan önce şu kulak arkanız ile boynunuza sürüp 10 dakika bekletiyorsunuz. Eğer bir kaşıntı ya da kızarıklık oluşmuyorsa yüzünüzün tamamına sürebilirsiniz. Bu maskeyi de ben 20 dakika kadar yüzümde bekletiyorum. Hem cildimin nem oranını hem de biliyorsunuz ki sivilcelerden olan bir dermapen tedavisi görüyordum ben. Lekelerime, işte hafif hafif oluşan kızarıklıklarıma da bu maske iyi geliyor. Maskeyi sürmeden önce mutlaka yüzünüzü yıkamış olmanız gerekiyor. Yüzünüzü yıkayıp arındırdıktan sonra maskeyi sürmeye başlayabilirsiniz. Bir fırça yardımıyla. Şimdi maskemi sürdüm. Ben 20 dakika boyunca bekleyeceğim. 20 dakikanın sonunda ılık suyla yüzümden bu maskeyi arındıracağım. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Ilık su olmasının sebebi tahriş olmamasını engelliyor. Onun dışında en az 15 dakika, en fazla yarım saate kadar da bekletebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi size biraz bal ve limon maskesinin etkilerinden bahsetmek istiyorum. Ama ona geçmeden önce bu doğal maske serimizin ilk videosu Pul pul dökülmeye ve gözenek sıklaştırmaya iyi gelen videomu alta linkini bırakıyorum açıklamalar bölümünden. Oradan ulaşıp izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Bal ve limon maskesinin etkileri arkadaşlar nazik bir temizleyicidir aslında. Sivilceleri kurutur, akneleri temizler, cildi yatıştırır, pürüzsüzleştirir, hatta ciltteki kızarıklığı da alır. Bal ise iyi bir nemlendiricidir aslında. Bu görevi görür. Cildi aydınlatır, cilt tonunu eşitler, lekeleriniz, güneş lekeleri, işte sivilcelerin bırakmış olduğu o kızarıklar ya da lekeler varsa onların giderilmesinde düzenli bir kullanım sonucunda bayağı faydalı bir sonuç almış olursunuz. Onun dışında biliyorsunuz ki bal antiseptik özelliğinden dolayı bakterileri yok ediyor. O yüzden leke açmada ve cildin nem oranını dengelemede etkili bir olaydır. Yüzümü yıkayıp geldim. Arkadaşlar size çok samimi bir şekilde söylüyorum. Şu an cildimdeki ferahlık, yüzüme dokunurken aslında genelde dokunmamayı tercih ediyorum ama o pürüzsüzlüğü, o yumuşaklığı hissettikçe tarif edemiyorum kelimeleri. O kadar mükemmel bir etki yaratıyor ki bunu aydınlanmasını da görüyorsunuz. Az önce yüzümdeki o hafif kızarıklıklarımı giderdi. Bilmiyorum şu an kameradan çok net gözüküyor mu gözükmüyor mu ama deneyin, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Hatta deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız açıklamalar kısmından Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler olursa onları da altta yorumlara ya da yine dediğim gibi Instagram adresimden bana ulaşıp sorabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Doğal maske serimizin ikinci bölümünü de bu şekilde tamamladım. Üçüncüsünde görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.